Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Es-Siracul Vehhac. Babu savmi tatavvu. Sünnet oruç tutmak. Allah bize de imkan versin. Yusennu savmul ithneyn vel hamis. Bak hangi günde sünnet tutarsınız. Rabbim bizi ehli takvadan eylesin. Özellikle çağrıcı ilim talebeleri. Bak hangi gün? Savmul isneyn, savmul habis. Niçin? O gün ameller arz edilir. Bu adam oruçludur, takvalıdır, Allah'tan korkar. Allah o takvayı kalbimize yerleştirsin. Ve Arefe. Arefe günü var ya. Arefe niçin Arefe demişler? Hazreti Adem, Hazreti Havva birbirini tanışmış. Asas Müslümanlar kongrede gelir birbirini tanır. Türkiye'deki Müslüman, Yemen Müslümanı Arefe. Ya'rifu ba'du ba'd. Niye böyle mana vermiyor? Kongredir. Haccın bir de arasat-ı kıyameti yaşatmaktır. Herkesin üzerine böyle bir elbise var. Zengin, fakir, başkan, reis, merus, hakim, mahkum diye bir şey yok. Herkes eşittir. Toplanın, dertleşin. Haccın kongre-i ömürdür. Cuma kongre-i haftalıktır. Bayramlar kongre-i seneliktir. Namazlar kongre-i günlüktür. İşte bunun hikmetini bile anlarsan, dedi ben gittim Safa Merve arasında şöyle koştum. Niçin koşuyorsun? Aslında sen hiç koşma. Hacer gibi susuz olan İsmail'e su buldun mu? Şu cehaletle boğuşan bir ümmetin tevhid bilmez, dava bilmez, iman bilmez, din bilmez, cehalette boğulmuş bir toplum, Batı kanunlarına göre karşı battırılmış bir alemi İslam coğrafyası. Sen Hacer'den hiç ders aldın mı? İşte onu öyle anlamıyor. Adam böyle taş alır böyle şeytanın yerlerine vururken var ya sanki İsrail'e vurur. Döner yine aynı şeytanlara tabi olur. Allah! Yine kanun hakkı Allah vermez. Yine demokrasi layıklığa merhaba. Ve taşı da iyi atıyor ha. Kendini taşlasa daha iyi olmaz mı? Ben uzatmıyorum. Ve Aşura. Aşura günü çok önemli bir gündür. Aşura gününde Hazreti Musa aleyhisselam kurtulmuştur Firavun zalimlerinden. İmam Hüseyin'in de Aşura gününde şehit Kerbela olmuştur. Kerbu beladır. Ve Tasu'a da var. Beraber. Aşura, Tasu'a 9 onu beraber tutacaksın. Hatta en efdali savm olduğunu o kadar önemlidir. Eyyamül Bid. Eyyamül Bid'i biliyorsun. Yani 3 beyaz günler. Eyyamül Bid 13, 14, 15. Niçin bid dediler? Orada Bedir'dir, Dolunay bid demişler. İnşallah anlaşılmıştır. Her şeyin altında hikmetler donatılmış. Aklını kullananlar, fehmini çalıştıranlar anlar. Ve yük ve tetabu'uha afdal. Ard arda tut daha iyidir. Yükrehu ifradul cum'a, ifradus septi. Mesela cuma gününde tek oruç tutmak yok. Ama bunu cehenneme gönderme. Mekruh diyeceğim. İfradu septi, cumartesi günü tek tutar. Bu da mekruhtur. Ve savme dehri gayrel idi ve teşrik mekruhtur. Limen khafe bihi darana ve fevte hak. Adam tüm seneyi oruç tutuyor. Bayramlar hariç. Eyyam-ı teşrik hariç. Teşrik günü hangi gündür? Kurban bayramıyla beraber 4 gün. Şafii, Hanefi mezhebine göre 3 gün. Bunlar mekruhtur. Müstehabbun li gayrihi. Ama hocam ben tutabilirim. Tutabilması müstehaptır. En güzel savm Hazreti Davud Aleyhisselam'ın savmı. Allah o takvayı kalbimize versin. Şöyle müstefhal, mütefakam, hortlanmış bir küfür ve maddecilik, kapitalistlik arasında bir Müslüman oruç tutmayla bu şehvetlere karşı, fuhuşata karşı kendini düzeltebilir. İmkanı olan tutsun. En az cumartesi, yani pazartesi, perşembe gayret edilsin. Müslüman laf değil. Takvayı getirmiş, sofilere vermiş zikrullahı, takva imanı. Kendisi de laf salatası yapıyor radikallar. Radikalizmden Allah'a sığın. Maneviyatı yok. Allah korkusu yok. Alim ilim bilmez. İşte sana ümmetin başına bela.
Allemena Allah ve iyyakum ve men telebbese bi savmi tatavvu ev salatihi felev kat'uhuma ve la qada. Bu da Hanefiler tam tersine düşünüyor. Adam sabah kalktı, Allah Resulü yapıyordu. Ya Ayşe dedi, bir şeyler var mı? İki tane esvedeyn vardı genelde. Esvedeyn ne? Su ile hamı, yani temir. Dedi yok. Ben dedi bugün oruçluyum. Sen maneviyatı görüyor musun? Ama ben oruç tutarken öğleye kadar misafir geldi. Ben misafirlerin hatırası için yedim. Yiyebilirsin. Hanefi'ye göre yiyemezsin. Eğer yersen kaza olur. Araştırdım fıkıh mukaren şeklinde Hanefiler bu noktada zayıftır yavrum. Ben bunu genelde toplumda anlatmam, ilimde köklü olmak için. Fıkıh mukareni oku. Ve illa sen ilim ehli, muhakkik ve müdakkik olamazsın. Önce dört mezhebi iyi bil. Müdevven. Şafii, Hanefi, Maliki, Hanbeli. Hangi mezhep daha güçlüdür? Bir dört daha oku. Size dedim ya ne? Dört daha ne? Mesela İbn-i Teymiye'nin Mecmu'l Fetavasını, İbnül Kayyim'in tüm kitaplarını. O kadar güzel kitaplar yazıyor. Mesela İbn Hazm'in El-Muhallasını, Şevkani'nin nice tahkik kitapları. Onun için dört mezhebi iyi bilirsen, sonra Seyyid Sabık'ın fıkıh sünneyi okursan sana bir şey demem. Ama sen ilk önce Seyyid Sabık'ın fıkhına girersen enteresan bir fıkıh çıkartıyor. وَمَنْ تَلَبَّسَ بِقَضَاءٍ حَرُمَ عَلَيْ قَطْعُهُ. Bak sen şimdi sabahleyin kaza yapıyorsun. Başladın oruç namazın kazasını, oruç namazın kesme. İnkâne alel fevri ise. Çünkü sen kaza yapmaya mecbursun. Her an ölebilirsin. Savmun min taadda bil fıtır. Taadda demek kendisi yemiş ha, bilerek yemiş. Taadda bil fıtır oruç ayında. Acilen kaza etmen lazım. Keza illem yekun alel fevri dedi, fark etmez. Kazayı başlarsan yeme. Yen lem yekun taadda fil fıtır. Yarın size itikafı anlatır. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.